Şimdi yapay zekadan bir de gerçek zekaya geçelim. Kedi, köpek, bunlar enteresan hayvanlar. Başlayalım mı? Başlayalım öyleyse. Bak. Kediye bak, hemen ölü taklidi yapıyor. Abi, lan durun oğlum durun. İkisi de yaralı. Dur. Bunlar ne yapıyor şimdi? Anam yaralandı ya. Lan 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 düştü. Dur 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 lan lan lan. Ne yapıyorsun? Ne bakıyorsunuz lan? Anam ısırdı. <laughs> Ya canımı kızdırıyor bak ya. Lan nasıl sinirlendi küçük. Tutmayın küçük enişte. Dur. Ha, dans eden şey. <laughs> Korkuyorlar. Vay angutlar vay. Dur. Bu neymiş? Anam ne vurdu lan? Oo, yüzüne ne yapıyor? Dur. Tilkiler var, kediler var. Çok acayip hayvan bak bak. <laughs> Tilkiyi yaklaştırma. Bak gösterdim mi? Çat! Anam! Git ya, uğraşılmaz bunlar. Dur. Dur dur dur. Ne var? Haydi indi. Bak inince de hiç saldırmıyor. Daha önce saldırıyordu. Abi hiç öyle ne yapıyorsun diye konuştum ya. İyi misin? İyi vallahi, aferin aferin bak. Dur şimdi motosiklete binince gene saldırıyor. Sen motosiklete bin ya, böyle olma ya. Tamam ben iyiyim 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 tamam tamam. Yok, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok tamam tamam tamam. Tamam burnumu oynama bak, sinirleniyorum gayrı yavaş yavaş. Valla şimdi senin bak benim şimdi ağzımdan bir kötü laf çıkacak, bayram bayram yapma. Hadi görüşürüz kral. Dur başka ne var mı? Vallahi bir lokmalık şeysin. Anam ayağı kıstı. <laughs> Abo, ooo ne pis düşürdü. Dur. Bak bak bak. Lan koruyor sahibini. Vay küçük cingir be. Dur dur, o da horoz dövüyor. Horoz döver lan onu versin. Şimdi ne yapıyor bu? Dur. Koş koş koş. Ha, koyun kendini köpek sanıyor. <laughs> Çek kafanı. Burada kameraya çekiyorlar bizi. Oğlum ne içiyor lan bu kedi ya? Anam döküp gitti vallahi biri. Lan. O ne bir şeymiş öyle. Oo, köpeği görüyor musun? Tek hamlede yıktı. Dur şimdi neydi ya? Şu video muydu? Bak. Sen kimsin lan benim kuzum oynuyor? Ay korktu vallahi. <laughs> Aynen kırdı. Vallahi ne korkarmış o lan. <laughs> Çeneye bakayım. Vay. Oo, bir hareketle dağıttı düşmanı. Kapat kapıyı ya. Lan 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 lan, bu suya gitti. Anam ya kaç kaç kaç. Soğuğmuş.
Maç izliyorlar. Bir, iki, hadi bir de üç. Ama bir vurursa vallahi uçurur. Oy. Ne iğrenç bir çorap. Çek elini, sana ne, çek elini. Dur. Dur ben kalkabilirim. Dur. Şimdi başka ne videosu izleyelim, şunu izleyelim. Şu çılgın kedileri varmış. Dur. Ya. Ama o ne yumruk vurdular. Fareyi ne vuruyor? Av bir tadına bakın lan. <laughs> Ne vuruyor bunlar lan? Oh. Makyaj yapma pislik. Lan yatan kediye niye vuruyorsun? Pezevenk. Dur. <laughs> Çat. <laughs> Birbirine ne vuruyorlar? Lan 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 kendi düştü. Aha suya girdi vallahi abi. Aha. Korkak da lan bunlar. <laughs> Suyu açtı. Dur böyle. Videolar çok hızlı bir şey ya. Yavaş video yok mu ki? I love you. Oo, bu neymiş? Tokat vuracak şimdi bak. Çekil pislik. Dalga geçiyor benimle. Dur. Wow, hava da kaptı onu. Şimdi ben kimse var mı? Dikine gidiyorlar lan. Çılgın hayvan.